Airdrop atanlar sağımızda olacak.
Hı hı.
Tırpanı yeriz.
Önümüzde bootcamp kalıyor hemen.
Sollu gitmiyorsunuz ki, alana doğru gitsenize.
Görkem abi şuradan açıktan almaya da çalıştı da.
Airdrop düşüyor da ona bakıyordum.
Bot niye gelmedi ya?
Değil mi? İnşallah da gelmez.
Yok hem airdrop bir şeyin kalmadı artık ha.
Lan Juli'nin Kar 98'i var. Salak.
Önümüzde çatışma var.
Yakın tepe gibi geldi.
Yok yok, uzak. Önümden adam gidiyor.
Kaçta?
Ağaçta 240.
Yıkıldı yıkıldı.
Baba her zamanki gibi.
Injured ama ha. Onun adamı önden çıkmış da olabilir. Bomba yedik.
Grenade geldi.
Evet. Ben de attım onlara.
Abi tam koştuğun yere doğru attım. Gitme çok fazla.
Sağdan alıyorum.
Sağa doğru attım. Soldan alıyorum Utku abimle.
Göremiyorum.
Yattı kesin yere ibne. Ahmet'e doğru oynuyorum şimdi de.
Oradan attı gibi geldi Görkem bana da. Sağda ses duydum.
Cilili melili olabilir mi ki? Bizim buradan uzaklaşmamız lazım ya. Çok dar. Solumuza airdrop düşmüş lan, çok yakın.
Çatışıyorlar.
Şu dibimizde dibimizde 140 değil mi?
Oyna. Kaskı alırız.
Bakayım.
Almışlar. Almışlar oğlum, görmüyor.
M416 var. Tamam, M416 atmış adam yere. Altımdan biri atıyor. Gördüm adamı.
Kaçta?
Sound'da bize bakıyor. Aşağı aşağı sound aşağı. Ağaca geçti, ağaca geçti 175'te.
Gördüm. Bir it. Soldan. Arka taş.
Öldürdüm bunu.
Bekle. Bekle.
Kaldırıyor ya da sen kaldır.
Kaldır.
Kıpırdama. Alan 27 saniye. Alan 27 saniye.
Ona bir hit attım ben.
27 saniye alana gideceğiz.
Canım basayım Görkem de.
Sıhhiye atayım mı?
Atma. Şu adamı öldürün.
Tamam. Ben de can basıyorum abi. Benim de canım çok yok.
Sağ alıyor.
Bir hit attıydım ona yani.
Alan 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 alan. Oyna.
Geliyor.
Sağlı oynuyorum.
O da alana doğru alıyordu.
Tamam, ben de sağlı koşuyorum. Ormanda pek şey yapamasın, denk getiremesin diye. Mutantla döndüğüm gibi arkadaki çocuğu harcayıverdim.
Yine dikkat et önüne de.
Bizim o ikiz işte o. Bacanağı onun.
Ben şurada bir ağrı kesici patlatıyorum ya.
Yakın ya alan.
Yok abi şey damage yersem direkt cam basayım, fight'a devam edeyim diye.
Ben adrenalin asıldım valla. Hiç uğraşmadım.
İyi yapmışsın.
Görüyorum adamın birini de uzak.
Önümüzde su var. Kıyıdan alıyoruz.
Sağlı gidelim bence.
Sağla gidelim bence de.
Ben silahı çektim.
Önümüzde bir atıyor.
Arkadan atıyor bana. Arka. Nerede o piç?
Ben göremedim. Sağda ağaçta 140.
Hangi ağaçta o piç ya?
140. Sağ sol yapıyor.
Grenade attı. Geri gidiyorum. Geri gidiyorum. Alan alan alan. Önümüze düştü grenade.
O adam bizi de harcayacak.
Problem yok. Devam devam devam. Çatıştıkça yer belli ediyoruz çünkü.
Şu kayaların oraya oynasak alanda orası Görkem. Ön kayalara. Hem açıkta kalacağız. Şu adam bir harcayalım.
Kayaya mı oynayayım? Bu adam illa alana girmek isteyecek.
Yok o adam bizde gelecek. Bizim arkamıza gelecek. Sağda oynayacak o.
Soldan oynuyor, gördüm.
Kaçta?
Ağaçta. 190. Başkası tarafından öldürüldü.
Tamam ben can basıyorum. Abi pert ettiler üstüm başımı ya.
Benim de kaskım.
Bir tane cilili var.
Görkem zorlama.
İlerideki ağaçlarda ama abi adam. West'teki ağacımda. Alan 18 saniye. Sağa doğru koşabilir miyiz ki?
Bestek ağacında mı?
Sağa koşalım. Dal abi, dal dal dal. Dibine dal. Niye dalamıyorum? Ha.
Neyle dalınıyor?
Shift'i bırak. Aşağı bak.
Bunun tepesine çıksak güzel olur.
Çıkarız da.
Ses yapmadan gidiyorum ben.
Adamlarda da airdrop var bu arada.
Benim kaskım eksik.
Açıktan gidiyorsun Görkem.
Abi adamlar önümüzde de ondan. Görüyorum ağaçta ağaçta.
Gördüm birini. At.
Solda.
Cilli de. Cilli full dead.
Sağda var biri.
Ben bir can basıyorum altında hemen.
Bas. Gördüm biri ağaca geldi. Sol ağaçta yine.
Bir canımız toplansın bence. Bırak arkalıyorlar onu.
Sol ağaçta yatıyor it.
Alana gidelim biz bence. Onlar bize gelsin.
Mantıklı. Ahmet aynen.
Sağlardan. Sağdan oynuyorum da buralarda hiç ses yok.
Öyle git, öyle git, öyle git.
Bana diyorsunuz da basıp gidiyorsunuz demeden önce.
Abi dedi ki alan oynayalım dedi.
Aradaki farka bir bak.
Tam karşımda adam var, sabit 195.
Gördüm taşta. Taştaydı en son.
Aynen. Alan değil orası büyük ihtimal.
Alan değil.
Sağdaki taş mı?
Evet bize bakıyor. Bir hit attım body.
Yıkıldı.
Tamam bırak alan oynayalım şimdi.
Düz mü?
Alana alana alana.
Arkadaşı olabilir.
Diğer ekip de oynayacak çünkü.
C4 seslerine dikkat edin.
Orada görüyorum.
Öldü.
Güzel. 4'e 3 müyüz? O tarz bir şey.
Değiliz.
Enerji full diyorum.
Bana enerji atabilecek var mı? Bir ağrı kesici kaldı.
Gel. Gel.
At abi. Dışarı çıktım.
Bence de evde durmayak ya.
Adamlardan tarafı alabiliriz.
Yo yo.
Allah, karşıdan yedim. 260 tarafı. Nereden sıkıyor? Evin içinde.
Evde.
Evin içinde, evin içinde bir hit attım ona.
Vuracağım şimdi ben onu.
Basabilirim.
Basma.
Grenade'im yok.
Basma.
Sol arkamızdan da gelecekler ama.
Koşan var Ahmet, dikkat et. Sağımda.
Ahmet sağdakini oynayalım ya. Görkem. Gerçi alandayız biz ya.
Abi sen bilirsin.
Gerek yok. Bu gelsin.
AK ile sıkan var.
Karşı ev.
Karşıya göstermeyin.
Bence kapışıyor taktiği yapıyorlar.
Ananı avradını. Evin dışında solda. He dedim ben kaçıyor.
Ben de onu indirdim. Kaldırıyorum Ahmet, bekle.
Safe. Beni kaldır git abi, çantam var.
Tamam. Alan bende değil ya. Basalım mı eve?
Enerji de basmam lazım benim.
Bu edem Görkem. Karşıya dön.
Karşı.
İnjurladım yine.
Bas. İçinde mi? Hemen evinin önünde Görkem. Dibinde.
Bir kişi kaldı Ahmet. İnjurladım birini daha.
Utku abiyi kaldırsak.
Gerek yok, gerek yok.
Ahmet. Niye kaldırayım abi?
Abi.
Beni yem olarak kullandı adam ya.
Ha.
Abi birinci mi oldunuz lan?
Birinciyiz lan tabii. MK Mutant.
Hiç öldürme diyor oğlum.
4 asistim var.
Ama birinci
Birinciyiz anne, birinciyiz.
Niye hep sen birinci oluyorsun ya?
Amcaoğlum. Amcaoğlum kaç vurdu?
Beni bayılttılar ya.
Amcaoğlun injur yatarak oldu.
Yem yaptı beni piç.
Diyorum Utku abi namaz vakti de değil. Habire böyle injura düşüp durma. Habire böyle bir
Ya bırak hadi, beni tek koyuyorsunuz ama.
ruku secde, ruku secde yapıp durdu maç boyunca. <laughs> Kalkıyor.
Adamlar beni çekiyor amına koyayım inatla.
<laughs> Ama sürekli Utku abinin arkasından ateş ettiler ha.
Ya nasıl bir duyguymuş abi?
Sırf beni vurdular ya.